Didim Akbük'te gerçekten çok güzel bir site içerisinde güzel iki oda bir salon daire tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Sitemiz gerçekten çok güzel. Biz binanın dış kısmından başlamak istedik. Bu alan otopark alanı. Dairemiz giriş kat 2+1 ebeveyn banyolu. Şu otopark alanını gösterelim, binayı gösterelim istedik size. Daha sonrasında evimizin içerisine doğru geçiş yapacağız. Gerçekten güzel bir lokasyondayız. Sitemiz gerçekten çok konsept bir site. Sitenin kendine ait 7 adet havuzu mevcut. Sahil kenarında kendine ait plajı mevcut. 3 adet iskelesi, restoranı, marketi, snack barı gibi birçok özelliği var sitemizin. Gerçekten konsept bir site içerisindeyiz arkadaşlar. Dairemiz burada kalıyor. Fiyat olarak da fiyat performansa bakacak olursak bence sitenin en uygun dairelerinden bir tanesi diyebilirim bu dairemiz için. Gerçekten çok güzel, iç dizaynı çok güzel, odalarımızın kullanışları gayet güzel arkadaşlar. Giriş kat düz ayak, hemen buradan düz ayak gelip dairemize geçiş yapabiliyoruz. Kullanılan kapı modelleri de gayet güzel arkadaşlar. Çelik kapıları da zevkle seçmişler. Buradan dairemize giriş yapabiliyoruz. Daireye girdiğimiz zaman burada güzel bir hol alanımız var arkadaşlar. Arka taraftan yatak odasından başlayarak salona doğru geçiş yapalım. Burada güzel bir yatak odamız mevcut. Bu yatak odasının kendine ait bir de balkon alanı var arkadaşlar. Gayet güzel bence. Burada 2 adet yatağımız, 3 kapılı bir gardırobumuz rahatlıkla bu odaya sığmış vaziyette. Dediğim gibi bu odamızın da kendine ait bu yan cephede güzel bir balkon alanı mevcut. Gerçekten güzel bir konumdayız. Sitemiz Ege Yıldızı olarak geçiyor burası arkadaşlar. Gayet güzel bir site, konsept bir site. Gerçekten de Akbük bölgesindeki nadir sitelerden bir tanesi. Özellikle bazen soruluyor hani kendine ait plajı olan bir site var mı diye arkadaşlar. Bu onlardan bir tanesi diyebilirim. Burası ana yatak odamızın olduğu kısım. Burada da bir çift kişilik yatağımız, gardırobumuz, klimamız, bu tarz eşyalarımız rahatlıkla sığmış vaziyette. Bu odamızın da kendine ait güzel bir ebeveyn banyosu mevcut arkadaşlar. Burası da ebeveyn banyomuzun olduğu kısım. Evimiz çok az kullanıldı bu arada, bilginiz olsun. Bu daire sahipleri çok fazla uzun süre gelip kalamadıkları için dairemiz çok kısa süre kullanıldı. Yani bir boya masrafı bile yok diyebiliriz ev için. Gerçekten güzel bir daire burası. Burası da arkadaşlar ortak kullanım banyo tuvaletimizin olduğu kısım. Çamaşır makinesiyle termosifon alanı kapının arkasına konumlandırılmış. Klozetimiz, dolabımız, duş kabinimiz de bu arada ana girişimiz zaten buradaydı. Bu holden de yine salon alanına geçiş yapıyoruz. Gerçekten kullanışlı, güzel ve şık bir salon yapılmış arkadaşlar. Gerçekten evimizin konumu da çok güzel. İç dizaynı da çok güzel. Kullanım metrekaresi de diğer emsallere göre, Akbük'teki emsal dairelere göre arkadaşlar gayet güzel.
Burada şık bir dolabımız var. Tezgah olarak normalde müteahhitler bu tarz pahalı malzemeler kullanmazlar ama tezgahımızı da yine çimstone olarak seçmişler arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir sitede çok güzel bir daire yapmışlar. Bahçe katı düz ayak olması da avantaj. Sitemizde 7 adet havuz var dedik. Havuzumuzun bir tanesi de bu blokların olduğu sırada, yani yürüyerek havuza rahatlıkla gidip gelebilirsiniz. Alttaki havuzu kullanmak isterseniz de yine asansörü mevcut. Asansörle alt kattaki, yani alt etaptaki havuzlara da geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir konumdayız. Salonunda kendine ait böyle bir balkon alanı mevcut. Burası da arkadaşlar yeterli bence. Uzun dönem kalacaksanız kış bahçesini çevirebilirsiniz. Yapanlar var. Emsalleri mevcut. Dilerseniz uzun dönem kalacaksanız da o tarz şey yapabilirsiniz. Yani kış bahçesini de çevirebilirsiniz. Yeşillikleri çok bol ve sitenin sosyal donatıları inanılmaz derecede arkadaşlar. Yani çok çok fazla sosyal donatıları var. Sitemizle alakalı, dairemizle alakalı daha detaylı bilgi için ekrandaki iletişim numarasından benimle iletişime geçebilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.